Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık sıhhat versin. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Bugün ikinci el otomobil piyasasından bahsetmek istiyorum. Sıfır otomobillere kurdan dolayı bir zam geldi. Fakat hiç kimsenin konuşmadığı bir konu var. Mevduat faiz oranları da yukarıya çıktı. Mevduatta olan arkadaşlar otomobil almaktan vazgeçti. Bayilerin yaptığı zam ikinci el otomobil piyasasına yansır mı? Hiç kimse bu konuya değinmedi. Galericilerin sitelerinde taksitle satılan otomobillerin fiyatları çok yukarıda. Ben size öyle bir teklif sunacağım ki siz otomobili bunun, ben size taksitli otomobilin nasıl alınacağından bahsedeceğim. İşte bunların hepsini bu videoda izleyebilirsiniz. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. İkinci el otomobil piyasasına geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Kurda ani bir yükseliş oldu. Bayiler bunu fırsata çevirerek otomobilleri 2-3 defa zam yaparak otomobil fiyatlarının yukarıya çıkmasını sağladılar. Fakat beklenmedik bir olay oldu. Mevduat faiz oranları da yukarıya çıktı. Kurda bir iniş yakalandı. Ama bayiler bu inişi otomobil fiyatlarına yansıtmamış oldu. Kampanyalarla otomobillerin fiyatlarını düşürdüler. Şimdi herkes şunu bekliyordu. Otomobil fiyatları çok yukarıya çıkacak. İkinci el otomobil piyasasında da bu hızlı yükseliş devam edecek diye, ama bayramın son haftasında ufak bir hareketlilik olsa bile bu binici kısmında değil, bu sadece galericilerin birbiri üzerinden otomobil alıp satmasından dolayı oldu. Galerici yaz geliyor, benim param arabada olsun, kapımda araba olsun diye alan galerici arkadaşlar da var. Yani galericiler yine elden ele arabaları değiştirerek fiyatları bir miktarda olsa yukarıya çıkmasını sağladılar. Bu bayramdan önceydi arkadaşlar. Şimdi bayramdan sonra ne olacak? Mevduat faiz oranları yukarıya doğru çıktı. %50'lere geldi. Yani mevduatta olan arkadaşlar hala otomobil almak istemiyorlar. Yani ikinci elde otomobil piyasası bayramda ufak bir hareketlilik yaşasa da bayramdan sonra ben inişlerin olacağını ya da reel düşüşlerin olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bizim filo firmalarından aldığımız bilgilere göre filo firmaları birçok otomobil piyasaya sunacak, yeni sıfır otomobiller alacaklar. Filo firmaları alımlara devam edeceklerdi. Fakat kurdaki artış otomobillere zam olarak yansıdı. Yine filo alımlarda da otomobillerin fiyatları yukarıya çıkmış oldu. Onlar şu anda bayilerle pazarlık aşamasında otomobil almak için bekliyorlar. Eğer piyasaya yüklü miktarda piyasa otomobili dediğimiz araçlar sunulursa bakın o zaman piyasanın yönü hangi yönde ilerleyecek siz de göreceksiniz arkadaşlar. Ben ani yükselişlerde piyasanın yönünü görmeden size video çekmedim. Bazı arkadaşlar video çektiler. Aman otomobiller yukarıya çıktı. Kimse otomobil alamayacak. Otomobil fiyatları patladı. Bayilerde otomobil kalmadı gibi birçok yayın yaptılar. Arkadaşlar bakın, bayilerde otomobil var. Bayilerde otomobil olacak. Biz pandemideki yaşadığımız dönemi yaşamıyoruz. Siz ne kadar çok talep oluşturursanız o otomobilin fiyatı yukarıya çıkar. Bakın BYD'nin plug-in hibrit otomobili şu anda sıraya yazılıyor. Otomobili alacağınız zaman bile belli değil. Otomobil geldiğinde de fiyatı belli değil. Siz ne kadar çok talep oluşturursanız işte o otomobilin fiyatı da o kadar yukarıya çıkmış oluyor. Piyasa otomobili dediğimiz otomobiller şu anda fiyatları ikinci elde düşmek zorunda kalacak. Biz bunu daha önce yaşamıştık. Piyasaya otomobil sürüldüğünde, piyasada ikinci elde otomobillere talep olmadığında otomobil fiyatlarının düştüğünü biz görmüştük.
Siz %50 mevduat faiz oranı olduğu bir dönemde otomobil almak ve yatırım aracı olarak bu otomobili almak mantıklı mı size soruyorum. Bana göre şu anda mantıklı değil. Yani ikinci elde otomobil fiyatlarının ben yatay olarak seyretmesini ya da reel olarak düşüşlerin devam etmesini bekliyorum. Bizim bu nacizane fikrimiz, yatırım tavsiyesi değildir. Biz otomobil piyasasının hangi yönde gittiğini, müşterilerin hangi yönde gittiğini, filo firmalarının hangi yönde ilerlediğini, bayilerin otomobil satış stratejilerine göre bu yayınları yapıyoruz. Birçok bayi 300-400 bin TL indirimli otomobil satıyor. 200 bin TL zam yapmış olsa 200 bin TL yine aşağıdan bir otomobil satmaya çalışıyorlar. 200-300 bin TL sıfır faizli 12 ay taksitle otomobil vermeye çalışıyorlar. İşte bu piyasanın hala zor durumda olduğunu, hem sıfırda hem de ikinci elde otomobil satışlarının zor durumda olduğunu bize göstermiş oluyor. Benim fikrim bayramdan sonra ikinci elde otomobil fiyatları reel olarak hala düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü piyasa otomobili dediğimiz otomobiller her otomobilde bu olmaz arkadaşlar. Filo firmaların rağbet gösterdiği otomobiller. Şimdi gelelim ikinci konuya. İkinci konu şu arkadaşlar. İkinci el otomobil piyasasında bazı araçların fiyatlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Balon fiyatlar. Otomobillerde değişen var, boya var, hasar kaydı var. Fakat otomobil taksitle satılmaya başladığında fiyatı hemen 50-100 bin TL yukarıdan satılıyor. Çünkü siz paranız yok. Sizin bankadan alacak, kredi alacak belki de durumunuz yok. Bu yüzden de galeriler bunu fırsata çevirmişler. Fırsata çevirdikleri için de bu otomobillerin fiyatları yukarıya doğru çıkmak zorunda kalıyor. Yani değişen boyalı arabanın değişen boyası olmayan arabayla aynı fiyattan taksitle satıldığı bir döneme gelmiş oluyoruz. Birçok galerinin sitelerine girdiğinizde aracın %30'unu peşin verip %70'ini kredilendirme şansınız olabiliyor. Siz bu otomobili o bayiden almış olabiliyorsunuz. Fakat benim size şöyle bir teklifim var. Siz bayiden yüksek fiyatlı ya da galeriden yüksek fiyatlı otomobili almak istemiyorsunuz. Komşunuzun aracı var ya da akrabanızın bir aracı var. Siz bu otomobili almak istiyorsunuz. Fiyatını da size uygun yaptı. Fakat taksitle otomobil alamıyorsunuz. Ben size bu konuda destek olmaya çalışıyorum. Arabam taksitle, siz bana Instagram'dan DM'den yazarsanız ben de size ne kadar kredi çıktığını, nasıl bu otomobile sahip olabileceğinizi anlatmış olurum. Yani siz beğendiğiniz otomobili kendiniz buluyorsunuz. Ben kredi konusunda size bu konuda destek olmaya çalışıyorum. Yani gidip bayideki o yüksek fiyattaki otomobili değil, sizin kendi bulduğunuz otomobili sizin almanız için bir çaba göstermeye çalışıyorum. Tabii ki şartlar size uyum sağlarsa, kafanıza yatarsa arkadaşlar, ben bu konuda size desteğe hazırım. Arkadaşlar bakın, ikinci el otomobil piyasasında fiyatların bu şekilde de yukarıya çıkmış olduğunu gördük. Şimdi önümüzde şöyle bir süreç var. Ben her videomda şundan bahsediyorum. Bakın %45, 50, 60, 70 ÖTV diliminde otomobiller yok. Yerli otomobil dediğimiz otomobiller Türkiye'de üretiliyor. Fakat bu yerli otomobillerin diğer otomobillerle hala fiyat konusunda yarışma şansı yok. Çünkü bakıyorsunuz yurt dışından gelen otomobilin güvenlik sistemine ya da araçtaki donanıma bakıyorsunuz. Türkiye'deki üretilenle aynı oranda dahi olmuş olsa siz Türkiye'ye yatırım yapan bir firmaya bir teşvik vermeniz gerekir. Bu da ÖTV dilimiyle oluyordu. %45, 50, 60, 70 ÖTV diliminde. 1.4 Egea, Easy'nin Megane ya da Clio atıyorum Toyota ile yarışma şansı var mı? %80 ÖTV dilimiyle. Yok arkadaşlar. Yani onun ÖTV'sinin %45 olması lazım. Atmosferik motora sahip, benzinli. Araç çok performanslı bir araç değil ama Türkiye şartlarında ekonomik bir otomobile binmek isteyen binici bunu alabilir. Otomobil kötü mü? Kötü değil. Sizin ihtiyacınızı görür. Ama buradaki asıl konu şu. Otomobil sahibi olmak isteyip de otomobil alamayan kişilerin %45 ÖTV dilimiyle bu otomobili almasıydı. Fakat geldiğimiz durumda konu dışına çıkmış oldu. Tüm otomobiller lüks segmentte sayılıyor. Kimse otomobil almasın. Bu otomobiller %80 ÖTV diliminde. Tamam, belki hükümet şunu da yapabilir. 1.4 Easy'lerin filo firmaları alıp %45 ÖTV diliminden piyasadaki otomobilleri toplayıp bunları kiraya verdiğinden de belki bunu %80 ÖTV dilimine getirmiş olabilir. Ama bu otomobillerin filo firmalarına adetli satılması, daha çok satılmaması konusunda bayilere bir kota uygulanabilir. Nasıl Ramazan'da marketlere et veriyorsunuz da ya da başka bir şey veriyorsunuz da bunu kotalı olarak satılmasını sağlıyorsanız otomobillerde de filo firmalarına bazı otomobillerde stok biten otomobillerde kota uygulanabilir. Bu da benim fikrim arkadaşlar. Yani bunun olma olasılığı var mı? Tabii ki düşünülebilir ve de yapılabilir. Yani arkadaşlar herkesin beklentisi şuydu. Otomobil fiyatları uçtu, kaçtı. Kimse otomobil alamayacak. Fakat o telaşa bitti. Şu anda yine bir belirsizlik var. Kimse ne olacağını tahmin edemiyor. Fakat şu anki gidişata göre biz otomobil piyasasına baktığımızda otomobillerin hala sıfırda kampanyalı olarak satılacağını, fiyatların yüksek dahi olsa bu otomobillerde indirimli olarak fiyatların düşürüleceğinden bahsediliyor. Bayiler birçok kampanya konusunda hala televizyonlara olsun, sosyal medyalara olsun, yine internet sisteminde olsun reklam vererek bu otomobillerini satmaya çalışıyorlar. Stok olmayabilir ama araçların fiyatı yukarıya çıktığında insanlar bu otomobilleri almıyor. Almadığı için de yine stok fazlalığı olacaktır. Sıfır otomobillerde kampanyalar devam edecektir. İkinci ele geldiğimizde ikinci elde de araçlar bayramda şöyle bir ufak bir kıpırdama yaşadı. Otomobiller satıldı. Fakat bu satışların galericilerin kendi kendine elden ele sattığı otomobiller bir, ikincisi katılım firmaları. Katılım firmaları da gerçekten bu sene ikinci elde otomobil satışlarının bayağı artmasına sebep oldu. Otomobilleri bekleyen arkadaşlar ay bazında hemen hemen de kendi ayları geldiğinde bu otomobilleri satın almış oldular. Bunların hepsini topladığımızda otomobil piyasasında ufak da olsa bir hareketlilik var ama ben bayramdan sonra bu hareketliliğin yerini reel olarak düşüşe ya da yatay olarak seyredeceğini tahmin ediyorum. Çünkü faizler yüksek, faizlerin yüksek olması otomobil piyasasında yatırımı engelliyor. Yatırımı engellediği için de ikinci el ve sıfır otomobil piyasasında yatırımcı otomobil piyasasına girmek istemiyor. Arkadaşlar sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Bir panik havası oldu. Herkes otomobil alsın, otomobile yatırım yapsın, otomobiller uçacak kaçacak denildi. Fakat piyasa yine rayına oturmuş oldu. Yine piyasa dengeyi bulmuş oldu. Siz bu konuda bayramdan sonraki düşünceleriniz neler? Otomobil fiyatları artar mı? İkinci elde otomobil piyasası çok yukarıya gider mi? Yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.